29 Ekim 2025 Çarşamba, saat sabah 8.30. Yer, Tarsus Adana Gaziantep Otoyolu, Çiftlikler mevkii. Otoyolun Adana istikametinde, bugün korkunç bir kaza meydana geldi. Yaşanan kazada, meşhur Unkapanı Pilavcısı olarak tanınan Şahin Öztürk yönetimindeki 34 BJ 514 plakalı otomobil, otoyolda aynı yönde ilerleyen bir tıra arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil hurdaya dönerken, ihbar üzerine olay yerine itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sürücü Öztürk itfaiye ekiplerince otomobilden çıkarılırken, sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede, ne yazık ki hayatını kaybettiği belirlendi. Öztürk'ün cenazesi Ceyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken, tırın sürücüsü gözaltına alındı. Olayları an be an yakalamak ve her anı nokta atışı izlemek için takipte kalın.